Günaydın sevgili Elips T V izleyenleri, birebir programınızda, programıyla karşınızdayım. Ben Bülent Aydemir. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba. Yeni dönemde önümüzdeki süreçte haftada iki gün önemli konularla karşınızda olacağım. Bugün çok önemli bir başlığı açıyoruz, bir dosyayı açıyoruz. Yasa dışı bahis sanal kumar meselesi. Onlarca, yüzlerce insanımız hayatına son veriyor. Özellikle görev başında e, telefonla haşır neşir olan, nöbet tutan polis memurları, e, doktorlar, e, onun dışında güvenlik görevlileri, öğrenciler bu tuzağa düşüyorlar. Çok önemli ayrıntılar ve detaylar var. Onları bu programda sizinle paylaşacağım, beraber paylaşacağız. Beğenmeyi, izlemeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin Elips T V'deki yayınlarımızı. Şimdi iki bin yirmi dört yılında yetmiş polis memuru intihar etti. Bunlar resmi rakamlar, belki daha fazladır. Sebeplere baktığımızda ekonomik nedenler ve yüksek borçlanmalar. Sadece polis memurları değil, dediğim gibi nöbet tutan, nöbet başında zaman geçiren insanlar. Tabii ki diğer insanlar da, öğrenciler de bu tuzağa düşüyorlar. Kumarhaneler Ömer Lütfü Topal'ı bize hatırlatıyor. Ömer Lütfü Topal, kumarhaneler kralı olarak adlandırılan bir isimdi. bin dokuz yüz doksan altı yılında e, otomobiliyle evine giderken İstanbul Yeniköy'de uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürüldü, hayatını kaybetti. Ardından bir yasa çıkarıldı. O dönemi ben de mesleğe ilk yıllarımda takip etmiştim bir gazeteci olarak. bin dokuz yüz doksan sekizde on bir Şubat'ta kumarhaneler tamamen kapatıldı, yasaklandı yasa yürürlüğe girince. Hatta Kocatepe'de bir kumarhaneye biz gazeteci olarak gidip mühürlenmesini e, yayınlamıştık, canlı olarak vermiştik. Şimdi kumarhaneler günümüzde şekil değiştirdi. Artık evlerimize girdi, cep telefonlarıyla e, hepimizin cebinde, elinde. Ne yapıyorlar bu sanal bahisçiler? Herkesi tuzaklarına düşürüyorlar, düşürmeye çalışıyorlar. Geçen hafta bir telefon aldım, iki yüz on altılı bir numara. Diyor ki e, size diyor adınıza bin lira, bir, bir kız çıktı karşıma, size bin lira bonus tanımlandı. Bu bonusla işte şu siteden şu oyunu oynayabilirsiniz. Bir dakika dedim, telefonu kapatmayın, sizi İçişleri Bakanlığı'na bağlayacağım, sizi oraya yönlendireceğim. Tabii bunu şey olarak söyledim, e, metafor olarak kullandım. Telefonu suratıma kapattı ve o numaraya bir daha ulaşılamıyor. Şimdi öyle bir şey yapıyorlar ki kopya numaralar, sanal e, siteler açıyorlar ve her ay yirmi bin site, bunlar e, B T K'nın resmi rakamları, yirmi bin Kumar sitesi açılıyor ve bugüne kadar sanal bahis ve kumar sitelerine yönelik operasyonlarda dört yüz binin üzerinde site kapatılmış. Kapatıyorlar, başka hesaplarla, başka e, I P adresleriyle, U R L ile başka yerlerden açılıyor ve genelde bu numaralar yurt dışından kopya, dediğim gibi klon numaralar oluyor. MASAK çok ciddi operasyon başlattı. İçişleri Bakanlığı neredeyse her hafta yasa dışı bahis ve kumar sitelerine yönelik operasyon düzenliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı bu konu üzerinde çalışıyor. Özellikle kripto para ödemeleri burada etkili kullanılıyor. Birçok tedbir devreye sokulmasına rağmen dediğim gibi bu siteler aynı zamanda kara para aklıyorlar. Kara para aklıyorlar, terör örgütlerinin finansmanı buradan sağlanıyor. Şimdi ne, ne yapıldı? Bununla ilgili geç de olsa bir eylem planı hazırlandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz koordinasyonunda geçtiğimiz günlerde toplantısını yaptı ve bir ulusal eylem planı hayata geçirildi. Sanal ortamda yasa dışı bahis ve kumar eylem planı adı bu. Şimdi bu mesele aynı zamanda bir milli güvenlik tehdidi olarak masada duruyor. Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nin ilk sıralarında yer alıyor. İnsanlar hayatını kaybediyor, aileler dağılıyor, ocaklar sönüyor. İntiharların dışında bu borç nedeniyle, bu borç salmanın nedeniyle evlilikler bitiyor. Ve mutsuz nesiller yetişiyor. Çok ciddi bir mesele, boyutu çok büyük. Şimdi Milli Güvenlik e, Siyaset Belgesi'nden söz etmişken MASAK'a yapılan bildirimlerin yüzde yetmiş bir nokta otuz dördü, yani MASAK'a buralarda suç unsuru var, kara para aklanıyor denilen meselenin yüzde yetmiş bir nokta otuz dördü yasa dışı bahis ve kumar. Tabii vergi kaçakçılığı on dört seksen bir, yüzde dört nokta altısı ise dolandırıcılık. Bu mesele çok kapsamlı bir soruna dönüştü ve tabii bunun bir de çevrim içi meselesi var. Bu kumarhaneler internet siteleri üzerinden oynanıyor. Bir de telefonlara indirilen programlar üzerinden oynanan oyunlar var. Burası daha kontrolsüz bir alan. Özellikle gençleri, öğrencileri e, tuzağa düşürüyor, ağlarına düşürüyor. Dediğim gibi gelecek nesilleri tehdit ediyor. We Are Social ve Meltwater tarafından hazırlanan bir rapor var. Dijital iki bin yirmi beş Türkiye raporu. Diyor ki her bir medya türünü kullanan on altı yaş ve üzeri internet kullanıcılarının yüzde altmış beşi oyun oynuyor. yüzde altmış beşi. Medyada zaman geçiriyor, sosyal medyada. Bunların yüzde altmış beşi oyun oynamada kullanılıyor. Oyun konsolu olarak kullanılan cihazlarda geçirdikleri ortalama zaman elli sekiz dakika. Çok önemli. elli sekiz dakika ortalama her bir kullanıcı e, bu oyun konsollarında zaman geçiriyor. Günlük, bakın dikkatinizi çekerim, günlük. Herhangi bir cihaza sahip kullanıcılar açısından oyun konsolu kullananların yüzde yirmi nokta bir oranı, yüzde yirmi nokta bir, yani internet e, bağlantılı bilgisayarlar ve diğer meseleler, diğer e, masaüstü bilgisayarlar ve diğer e, internet aygıtları. İnternet kullananların yüzde otuz beşi oyun amaçlı kullanıyorum ben bunu diyor. Yani internet kullanan her bir kullanıcının yüzde otuz beşi, her bir medya türünü tüketen internet kullanıcılarında yüzde on dört nokta ikisi oyun konsolu sahibi, oyun konsolu üzerinden. Tabii bu oyun bağımlılığı bir süre sonra işte bu yasa dışı kumarcıları, bahisçileri devreye sokuyor. Telefonla sizi arayıp adınıza işte para tanımlandı diyorlar. Telefonla sizi arayıp ya da mesajla sizi teşvik edip bir sitelere yönlendiriyorlar. Ve bunu küçük yaşta çocuklara da yapıyorlar. Yani on üç, on dört, on beş yaşındaki çocuklara ve bir süre sonra çocuklar bunları böyle küçük küçük uyuşturucuya alıştırır gibi alıştırıyorlar. Mesela benim kızım bile baba işte şu oyunu oynayacağım ama burada bonus gerekiyor, şuraya para yükler misin dedi. Allah'tan önünü kestik. İşte bilinçli aileler bunu yapıyorlar. Küçük yaşta çocukları tuzağına düşürüyor. En yüksek yaşta devlet kademelerinde görev yapan insanlar, hiçbir ayrımı yok. Ve dediğim gibi intiharlar. Bununla ilgili bu eylem planı yürürlükte ama mecliste benim bir önerim var. Bir komisyon kurulsun. Hatta bu böyle komisyon kuralım bırakalım değil, üzerinde çalıştığın terör meselesi kadar önemli bir mesele. İşte Türkiye bir terörsüz Türkiye sürecinde e, bu çalışmalar devam ederken bu meselede gerçekten kanayan bir yara. Hem vergi kaybı, vergi kaçakçılığı, kara para aklama, terörün finansmanı hem de insanlarımızın ocağını söndüren bir mesele. Bununla ilgili gelişmeleri de takip edeceğiz. Bugün size yasa dışı bahis ve kumar dosyasını açtık. Önümüzdeki programlarda başka dosyalar, başka yeni bilgiler, siyaset ve siyaset dışı ama hepimizi ilgilendiren, canımızı yakan meselelerle karşınızda olacağım. Birebirden bugünlük bu kadar efendim. Ben Bülent Aydemir. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler.